Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber sallabaş rahatsızlığında gelinen noktayı göstereceğim. Bugün sallabaşın 3. günü. Şöyle göstereyim. Kuşumuz daha dik durabiliyor artık. Sadece stres altında. Yani ben yaklaştığımda yanına, yani şu anda kafasını arada döndürebilir. Ben elimi uzatacağım mesela, bak hemen döndürecek elini. Bak, bak şimdi kafasını döndürecek direkt. Yani stres altında kafa döndürme olayını daha sık yapıyorlar. Bunları stresten uzak, çok fazla açık alan olmayacak şekilde daha dar, daha küçük alanlarda bakarak bunların kafasını döndürmesini ne kadar az yapmasını sağlarsak o kadar çabuk iyileşiyor. Ve dışkılarını göstereceğim bu kümesin. Bu kümeste iki kuş var biliyorsunuz ki. Bir tane siyah beyazımız var hünkâr olarak. Bir tane de böyle sümbüllü kırmızı hünkârımız var. Bakın şu an yine kafasını az da olsa yaptı. Eskiden nasıldı? Eskiden direkt komple sürekli kafa kendi kendine aşağı iniyordu. Hiç ben uzakta da olsam yakında da olsam hiç fark etmiyordu ve yem yiyemiyordu. Artık tamamen kendisi yem yiyebiliyor ve özgürce gezebiliyor. Bir örnek göstereyim hemen. Bakın şimdi. Şu anda yoğun stres altında dışarıya çıkardığım için şu an nereye nasıl bakacağını göremiyor. Bakın şimdi bir süre sonra toparlayacak ve gidecek. Artık şu anda serbest. Hiçbir şekilde bir daha kafasını döndürmez. Sadece yanına yaklaşırsam döndürecek. Şu anda tamamen hiçbir sorunu yok. Görüyor musunuz? Kendi yem yerken de hiçbir sıkıntı olmadan yem yiyebiliyor şu anda bu hayvan. Bir de siyah beyazın incelemesini yapalım. Hemen siyah beyazı da alıp geleyim ben size. Hatta siyah beyaz şu an ana kümeste muhtemelen mineral taşı yiyordur. O da kendi kendine yemeye başladı. Bakın siyah beyazımız da burada. Ana kümesin kapısı açık olduğu için kendisi lap diye girmiş içeriye. Gel bakayım buraya gel. Kerata gel bakayım. Dur çağırayım onu. Elimi görünce direkt gelir o. Gel. Gelmiyor şu an. Bu arada beyazımız yavrularını besliyor. Nasıl beslediğini şimdi görelim. Stres altına fazla sokmadan şöyle zoomlayayım. Bu erkeğimiz. Şu an bana ötüyor bakın. Sinirli. Neden çekiyorsun falan şeklinde bir sinir var hayvanda. Çok baskın bir erkek arkadaşlar bu. Yani kümesin şu anda iki baskın erkeği var. Biri şu, biri de bu. Hatta sürekli böyle bir mücadele içindeler ama genelde çayka erkek dövüyor onu çünkü çok iri bir kuş çaykanın erkeği. Şuna bakar mısın? Kocaman bir kuş maşallah. Çok iri kasalı bir kuş. Yavrular aç. Büyük olanı beslemişler. Küçük olanın kursak yine boş biraz. Az da olsa yem var ama gene şey. Siyah beyaz nereye gitti bu arada ya? Onu inceleyecektik. Hünkârlar yumurtaları ne alemde? Devam. Bu bizim erkeğimiz. Şu anda yatan. Siyah beyaz da şu anda şeyde. Şu içeride bakın, görüyor musun? Onun çıkması lazım oradan.
İncelememiz için. O yüzden videoyu durdurayım ben en iyisi. Ya da duraklatayım o şekilde. Tekrardan devam ederek onu da detaylı bir şekilde inceleyelim. Durumu nedir ne değildir. Daha detaylı bakalım. Onun durumu daha iyi arkadaşlar. Onun durumu çok çok daha iyi. Onun sadece gözüne vurmuşlar biraz şu an kümeste. Gözü bakın görüyor musunuz? Şöyle yakınlaştırayım. Gözüne bakalım onun bir. Keyfi yok. Bak, görüyor musunuz? Şu sol gözüne vurmuşlar. Resmen böyle tutup böyle çekilmiş gözü hayvanın. Çünkü savunmasız. Modern hünkârlar ne yem yer? Arkadaşlar modern hünkâriler diğer kuşlardan farksız. Her yemi yerler. Sadece yemi 2-3 vurmalar alıyorlar. Duruma göre bakın. Gözlemleyin. 2-3 vurup öyle alıyor. O şekilde alma şansı var. İhtimali var. Şimdi videonun başlığı ne? Sen ne anlatıyorsun diyeceksiniz. Evet. Çünkü şu an video elimde olmayan imkanlardan dolayı farklı yerlere gidiyor. Şu an o zaman durdurayım ben hemen şu şeyi alayım geleyim. Daha net incelememiz için getirdim buraya. Burada şimdi gözünü daha net görüyorsunuz. Bakın gözü küçük, çok az bir kızarmış vurulmadan dolayı. Onun haricinde bir sıkıntısı yok. Bakın elime alışkın. Gel bakayım. Bunun karnı doymuş yoksa geliyor direkt. Lap diye gelirdi bu. Bakın kafası bunun kafası hiç dönmüyor. Kafa tamamen dönme olayı bitti bunda. Tamamen dönme olayı bitti. Sadece kafada titreme hastalığı kaldı bunda. Yani dik tutamama rahatsızlığı var. Diğerinde de tam tersi. Dik tutamama rahatsızlığı yok. Döndürme rahatsızlığı var. Yani ikisi çok zıt şekilde ilerliyor ama bunun bu durumu çok daha iyi. Yani kafa titresin önemli değil. Sadece dönmesin yeter. Bak hiçbir şekilde kafa döndürme olayı görüyor musun? Sıfır. Sıfır. Kafa döndürme olayı sıfır. Sadece böyle küçük küçük eserler var. Yan bakıyor, titriyor böyle arada. Dik tutamama rahatsızlığı var böyle. Böyle ufak ufak böyle seyiriyor yani kafası ve bu olduğu yerde dönüyor. Yani dışarı çıktığında o da bitmiş ya. Bakın kendi rotasını direkt buluyor gidiyor. Süper. Şu an bayağı iyi. Yani ben de bunu yeni fark ettim. Normalde bu şekilde yürüyemiyor arkadaşlar. Bu böyle bildiğin dönüyor. Gene dönüyor biraz. Bakın, bu şekilde böyle böyle sürekli dönüyor bu. Yani rota bulma sıkıntısı var. Kafasında titreme sıkıntısı var bunun. Onun haricinde şu anda dışkılar süper. Şey de süper. Yem yeme olayı da çok güzel. Gayet sağlıklı. Dediğim gibi biraz ilgiye muhtaçlar bu kuşlar. Kendinizi besleyebilirsiniz, yemleyebilirseniz eğer bunların iyileşme hızını hızlandırırsınız arkadaşlar. Bakın böyle dönüyor işte. Ben bunu bitti zannetmiştim. Çok sevindim çünkü bu biraz sıkıntı hayvan için. Dengesini bulamıyor. Yani şu an ileri gittiğini zannediyor ama gidemiyor. Olduğu yerde dönüyor. Çünkü kafadaki sinir şeyleri tahribata uğradığı için sorunlu. Gel. Allah Allah. Niye gelmiyor ya bu? Bugün tamam tok ya, bunun karnı doyurmuş ana kümeste kendini. Ana kümeste kendini doyurmuş. O yüzden gelmiyor bizim Kamil. Diğer kuşlarımız da dışarı çıkıyor. Ben su koydum yıkanmaları için. Muhtemelen yıkanacaklardır.
Salmonella tedavisinin de 3. günü bu şekilde şu anda. Ya salmonella tedavisi diyorum, pardon. Şu an tedavi yapmıyorum. İlaç kullanmıyorum hiçbir şekilde. Taze su veriyorum sadece. Sadece yem vesaire takviyesi yapıyorum şu anda o iki hasta kuşa. Geri kalan hiçbir şeye şu an tedavi yapmıyorum. Ki yapmamak lazım çünkü tedavi süreci bitti. Tedavileri oldular. İçeride salmonella virüsü kalmadı. Ama bir ay sonra tekrardan garanti olması açısından ana kümese ve bu iki kuşa tekrardan yapacağım. Daha sonra bunlar biraz atlattıktan sonra hastalıklarını bunlara eş alacağım arkadaşlar. Bunlara eş alıp umarım bunları da güzel bir şekilde üretime başlayacağım. Çünkü bu kara kanatlardan çok çok istiyorum. Özellikle şöyle kuyruğu işlemeli olan kuşlardan bulabilirsem muhteşem olur benim için. Yani süper bir şey olur. Bakın bizim diğer hastada geldi, görüyorsunuz. Dümdüz 10 numara, hiçbir sıkıntısı yok. Geziyor hayvan. Gayet sağlıklı bir şekilde. Yumurta yatanlar içeride, yavruya bakanlar içeride, gerisi dışarıda. Moderne eş bakıyor musun? Tabii ki. Şu an önceliğim modern. Çünkü sağlık sıkıntısı olmayan bir dişi. Hatta içeride farklı bir erkekle eşleştiği için de acil ona bir erkek bulmam lazım. Çünkü çok, çok bozuk yavrular verecek aksi takdirde. Ona bir erkek bulmak ilk hedefim. Ondan sonra eşlemek. Şu mavi kanatlı yıkanacak muhtemelen. O çünkü kızmalıktan yeni çıkan bir erkek. Mavi kanat. Sürekli yıkanmaya çalışıyor tüylerini yenilemek için. Onun bakın şu kanat çavuşlarını görüyor musunuz? Bakın şu kanat çavuşu, bakın şu kanatlarındaki işleme kahverengi ya, onlar beyaza dönecek. Onlar beyaz renk olacak. Beyaza bürünecek. Onlar beyaza bürünecekler. Yeni tüyler çıktığında muazzam bir kuş haline gelecek. Ben ana babasını bunların gördüm. Fotoğrafta gördüm tabi. Adam göstermedi canlı olarak. Görsem çok daha iyi olurdu tabii ki. Ama göremedim canlı olarak maalesef. Kuşlara elma sirkesi veriyor musun? Veriyorum. Elma sirkesini ayda sadece bir kez veriyorum. Ve yıkanma sularını atıyorum ara sıra. Aklıma geldikçe. Belirli bir periyotlarda değil. Aklıma geldikçe yapıyorum. Bitpire için de size bir ürün tavsiyesinde bulunacağım arkadaşlar yakın zamanda. Yaz geliyor. Bitpire spreyi muhakkak kullanın. Sprey kullanmayanlar ya da farklı ürünlerden bahsedeceğim sizlere. Tabii o videonun da zamanı gelecek. O ürünlerden birkaç tane temin edeceğim. Kesinlikle arkadaşlar onlardan ben hiçbir şekilde sponsorluk vesaire yani bir para kazanmıyorum. Hani zaten sponsorluk olduğu zaman ben direkt söylerim. Arkadaşlar sponsor videosudur diye. Ama değil. Ben sadece sırf sizin hani faydanız açısından olması için, sizlere yardımcı olmak açısından o tarz ürünler alıp sizlere böyle videolar çekmek istiyorum. Salmonella'nın tedavi süreci de şu anlık bu şekilde ilerliyor.
Sıcak aylarda arkadaşlar kuşlarınıza her gün, bakın her gün banyo yaptırabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Soğuk aylarda da haftalık bir kere yaptırabilirsiniz. Yine problem yok. Kışın bile yıkansa bu kuşlar sizin için hiçbir şekilde sorun teşkil etmez. Yani kuşlarınızın sağlığına bir zararı yok. Sadece kümes ceyran altında kalmasın, rüzgar yemesin yeter. Eğer rüzgar yerse bu kuşları hasta edersiniz. Yıkanmasa bile hasta olurlar. En iyisi bunlarda ceyran almayan bir kümes, ceyranda kalmayan bir kümes ve düzenli periyotlarla verilen banyolar. Bu kuşların tüy sağlığı için muazzam. Özellikle hünkâriler için yıkanmak arkadaşlar hep size artı olarak geri gelecektir. Çünkü tüy kalitesini arttırır, renkler güzelleşir. Şu dişinin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah ya. Çok seviyorum bu kuşu. Gerçekten çok beğenerek aldığım bir güvercin. Dişisini, pardon erkeğini bir bulsam muhteşem olacak. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Tekrardan Salmonella'nın günlerini çekeceğim sizlere. Salla başını daha doğrusu. O şekilde bir sizinle video serüvenine devam edeceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kuşlarımız gün gün iyiye gidiyor zaten. Göreceksiniz daha da iyi olacaklar. Hoşçakalın arkadaşlar. Allah'a emanet.